<coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Hiç çekmedim şuna kadar bir Bedwars hariç. Bugün arkadaşlar Pet Simulator'ın oynuyoruz. Tabii yeni çıkan oyunu oynuyoruz. Yani birkaç ay önce çıktı. Arkadaşlar ben bayağı bir kastım bunda. Hani eski Pet Simulator'ı çok özledim. Bir dakika şunu aldım. Arkadaşlar artık 17 bekle, ben şunu alıyorum arkadaşlar. Sizin için alıyorum bayağı. Videoma abone ve like atmayı unutmayın. Bugün sizler için bugün elmasımı 1.50 milyona indirmeye çalışacağız. Bunu yapabilecek miyiz? Bilmiyorum. Tabii şöyle bir sürü petleri alıyorum. Sizin için alıyorum arkadaşlar. Elmaslar da bitiyor gidiyor ya. Biraz takalım o zaman. Başka ne takak? Şunlardan takak. Ha, bu kadar yeter arkadaşlar. Şu anda 24 pet takıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi bugün yapacağımız iş arkadaşlar bayağı bir vardı en son. Bu Pet Simulator o X oynayanları bu arada bana bir şey versin yani. Ben onlara veririm. Bu arada arkadaşlar Discord'a gelin. Ben size bir pet yok ya. Ben biraz pet biriktireceğim. Bugün iki tane yapacağız bir şey var. Elmas kasacağız. Bir de haritaları bitirmeye çalışıp bir word atacağız. Tabi like ve abone atabilirsiniz. Hemen atın arkadaşlar. Acil atın. Sizin için bugün hepsini yapıyorum. Sonra bir iki saatte oynuyorum ben bu oyunu. Bayağı bir ısındım hatta patlayacak gibi. Şimdi AFK'yim ben en çok. AFK olmayı sevenler yorumlara yazsın. Bir de şuradan içecekler var buradan. Şanslı yumurta XP. Buradan işte XP'ler alabilirsin. Bunlar da sana bir yardım edebilir. Benim mesela bunu ben 3 saat uğraşarak aldım. Büyü taşı. Bunu 25.000 TL'ye satıyorlar yani elmasa. Öyle diyeyim. 27.000 elmas satıyorlar bunu da. Bunu mesela 1800 satıyorlar. Şu Hacker Key var işte. Hacker Key de anahtar yani. Hacker anahtarı. Bende bayağı bir çeşit türlü var. Bunu satacağız bugün. Tabi satabilirsek. 83K'ya bunu satacağız arkadaşlar. Bir tanesi zaten 300 TL. Hemen bunu satacağız arkadaşlar. Şu ayakkabıyı da satmayalım. Bunu bilmiyorum. Şimdi benim hoverboard'um da kedi hoverboard. 683 bin. Onu asla satmam ben zaten. Yani bana yani ismini söyleyin arkadaşlar. Bu Roblox şeyine kaydedebilirim. Ama belki kaydedemem de. Ama yine yorumlara yazın. Ben her gün okuyorum yorumları her saniye. Zaten bildirimler de açık gördüğünüz gibi şuradaki YouTube şeyinden açık mesela. Abi hiç abonem olmuyor. Aylardır bir abone bile olmuyor ya. Lütfen arkadaşlar. Bu videoyu hemen izleyin. Siz bilirsiniz. Ben bu anda kendi kendime oynuyorum yani. O kadar da çok şey yapmama gerek yok video için. Şimdi ben bu 20K 21K için Bunlardan bir tane harita açacağım işte 30K'ya. Bu da bunun niye elmas şeyi gözükmüyor? Bu satılamaz. Yani satılabiliyor ama kaç TL satıldığını kimse bilmiyor. Abi şunu satacağız da. Tabii satabilirsek. Ha, bunlar da arkadaşlar size şey verebiliyor. Mesela üstteki şey Mustafa işte on change diyor burada. Yani daha fazla hasar verebilme şeyi var bu efsanevide. İkincide de madeni arkadaşlar. Bu daha fazla coins verebiliyor. Hatta coins yazıyor şurada. İnce bilenler tabi. Yani çıkarttım yanlışlıkla. Neyse bunu takalım. Bizim şu an şey ihtiyacımız yok. Power ihtiyacımız var. Ama yine bayağı bir ilerledik arkadaşlar. Şuradan da şu bir elmas alalım. Almayacağım. Çok kötüymüş. Özellikle şu kar topundan alalım abi. Hatta şu kar topunu hemen gidelim nereden aldığımı. Ay çıkın da. Ha, şurada sandık var. Şunu bir kıralım. Oo, bayağı bir verdi arkadaşlar. Kırılıyor. Verdi mi ben görmedim ama neyse şimdi. Nerede ya şu kar topu şeyi? Çok ilerlemişim ben ama bulamayabilirim. Bu arkadaşlar bayağı bir hastayım bu arada. Sizin hastayken bile video çekiyorum yani sizin için. Lütfen videoma abone ve like atmayı unutmayın. Şu sold out mesela. Işınlanalım abi, gitmemize gerek yok. Yani voting ya. Abi biz nereye kadar gelmişiz oradan oraya ya. Valla. Neyse şimdi biz biraz AFK'yız arkadaşlar. AFK olduğumuzda da baya bir para veriyor. Şimdi biz bir 10 dakika AFK'yız arkadaşlar. Zaten olduğunu hemen açacağım. Şimdi bayağı bir kasacağız yani o kadar. Neyse ben AFK'yım. Bye. Evet arkadaşlar. AFK kaldık. Şimdi ise rebirth'ümüzü atıyoruz. Atmadan önce hemen atalım mı atmayalım mı? Atmadan önce videoma hemen like atın. Abi atıyorum ya. Vallahi hazır mısınız? Biz oraya kadar gelmiştik ama ben bakayım. Şuradan atabiliyor muyum? Nereden atıyorum oğlum? Biz galiba atmıştık ya. Atmıştık arkadaşlar. Burası değildi. Bayağı bir daha uzaktaydı. Biz şu ana bayağı bir rebirth attık şu ana kadar. Atmışız arkadaşlar. Neyse ben biraz daha AFK'yim. Ben bir göz gezdirdim. Evet arkadaşlar. Yanlışlıkla 10 dakika demişim ve 30 dakika kalmışım. Bir yere gitmiştim ben. Bu arada arkadaşlar bayağı bir paramız olmuş gördüğünüz gibi. Hediye. Hediye. Ha, şimdi şu benim şey kaç tane şey açmışım bakalım. O 32 tane var. Bundan 2 tane. Ben bile toplamıyorum ki. 48 tane varmış abi. Şaka falan yapmıyorum. 48 tane var.
Ya çok saçma abi ya. Evcil hayvanlardan 41 tane toplamış, 100 bin, 1125 tane açamamışım. Ya abi bakmayın ya. Ben hiç açmıyorum ki. Neyse, buraya kadar geldik abi. Oo. Ama nereye geldim ben? Kaçıncı yerde burası? Ha, buralar az. Abi buralar bir 50-60'larda vardı. Şu an biz 78'deyiz. Galiba. Neyse. Bize baya bir gelmişiz ya. Şu makine bakayım. Ha, bakmıştık. Şurası neresi? Orası gelecekmiş %100. Şöyle alalım şu yükselttim. Ama bugün bayağı bir elmas harcayacağız. Neyse, bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi biz gidelim, bir pet açacağız arkadaşlar şimdi. Bir ilk oluşturmaya gidelim hemen. Şimdi oyunda bayağı bir kasıyor. Zıpladığımız zaman. Şimdi buradan bayağı bir pet açacağız. Bari şunları kapatalım ayarlardan. Ayarlardan kapalı. Bir dakika. Tamam. Bir bakalım açık mı? Şimdi bir deneyelim. Ya abi açıkmış ya. Dur bir daha açalım. Açıksa sinirim bozulur çünkü bunlar benim envanterimde yer alamaz. Açık değil galiba. Bir şundan açalım bari. Bir hesaplarımıza bakalım. Bakalım açıkmış mı? Lan nasıl ya? İki tanesi açılıyor. Ha, şu yumurtaları da açmayı unutmuşuz. Sonuncu yumurta. 90'a kadar gelmişiz. Bakayım neler gelecek. Oo. Shiny geldi. Açıkmış arkadaşlar ama yine ben şunu kapatmaya bir deneyeceğim. Nereden kapatılıyorsak. Ben biliyorum ama alışmadım daha buna çok. Dur şu aradan ne Santax sonraki ekranı göster. Bekle. Aksiyon menü. Showboost Titanic. Bana musluklu. Arkadaşlar Pet SFX bu mu galiba? Bakayım bakalım olacak mı? Bir de açalım şundan. Bakalım. Bir sıra sıra hepsini açmaya deneyeceğiz. Açıkmış. Bir sıra sıra hepsinden deneyeceğiz abi. Prens eşek.
Abi, şu prens eşek. Envanterimi bitirmez tabi tabi. Ay senin prens eşek çıkıp duruyor. 4.65. Gelmesi imkanı yok. Çünkü bayağı bir zor. Hepsinden açmaya çalışıyoruz. Sizin için arkadaşlar bayağı bir açacağız. Şimdi şunlardan da açalım. Sıra sıra gitsek akşama kadar zor bitiririz. Zaten akşam. <laughs> Ama dur şunları da alalım. Açtık. Bakalım kaç tane yumurta olmuş. Şu an bunlardan hiç açmadım bu arada. Daha fazla evcil hayvan takımı şeyine bakalım. Kaç tane olmuş? Nereden bakılıyordu lan? Ha, şurada. 69 tane. O iyi. Ya daha %1'ini şey yapmışız. Ben bir şimdi Trading Plaza'ya gidiyoruz Hakan. Trading Plaza ha. Şimdi şöyle, ha, şu şarkıdan, şu kristal şeyden açabilir miyiz? Açtık gitti, hadi bakalım ne geldi. Bir şey gelmedi. Gelmedi. Ama ben bilerek ondan şey yapmayı istemiyorum. Hadi abi. 0.1'lik gelseydi çok iyi olurdu. Neyse şimdi hemen gidelim böyle Trading Plaza'mıza. Şimdi geldik Trading Plaza'ya. Şöyle bir tane koyalım. Şu ne işe büyüye bakalım. Süper yıldırım. Yunus bakım şeyi. Bu ne ya saçma sapan. Abi şaka değil. 61 bin istiyor. Adamda ne varsa abi 1 milyon var ya. Ben şuna tıklasam yani 1 milyona tıklasam gider her şey. Abi acayip sinirleniyorum abi cidden. Neyse şöyle koyacağımız şeyin şu kaç, bunun gözükmüyor masayı. Bakalım. Yok hayır bunu. Ha şeyi koyacaktık en son. 83K'ya satalım şunu. 83K tamam. Allah Allah helal olsun. Satacağımız çok şey var. Hepsini topladık. Şu kristali de satacağım. Yani kristal şey de satacağım, büyü taşını. Şanslı bloğu satmayacağım. Onlar daha önemli. Satacağımız şeyler. Hoverboard satayım abi. Özleyeceğim hoverboard'u ama. Çok özlerim valla. Onu satarsam. Hoverboard'um kalmaz abi.
Şimdi biz ne şunu satacaktık en son. Minin değil, 25K. Tamam, şöyle satalım. Evet. Oğlum bir kaya mı satıyorsunuz lan bunu? Abi kazık mısınız ya? Ben alırım ama bunu bir kaya satıyorlar. Vallahi ben almayacağım. Ama alırım. Bakalım. Abi o 65 TL bir tanesi. Bakalım hepsi 203K. Biz bundan bir kaç tane alalım? 60 90 tane alaksa kaç? Bir 70 tam bu kadar yet. Oha. Bir de adam yanlışlıkla bir de hepsini alıyormuşum. Adamın bekle şöyle hesaplayalım. Şöyle git. 65 tane yeter. Abi bu çıkıp duruyor ya. 65'e bak. Baktım. Tamam. Bakalım bu eşyalı. Tamam. Bak kazıklanmayacağım bu sefer. Dikkat ediyorum artık. Yani tamam. Artık şu petleri de çıkartmayalım. Şöyle bir. Yani biz en son 10 pet takıyorduk. Ne oldu o şimdi? Burası birinci. Ha, burası trading plaza. Tamam. Abi ben bayağı bir şey yaptım arkadaşlar. Part 2'nin gelmesini istiyorsanız bu videoya en fazla 10 like gelmeli. Söz veriyorum, 10 like gelmesi çekebilirim. Görüşürüz ve bay bay.